Cem Küçük, Fethullah Gülen'in yalanları devam ediyor. Yurt dışındaki FETÖ'cülerin medya ayağında yeniden örgütlendiğini bu köşede yazmıştım. Özellikle YouTube ve podcast alanlarını iyi kullanıyorlar. FETÖ'nün lideri Fethullah Gülen de boş durmuyor. O da fırsat buldukça dünya medyasında konuşmaya devam ediyor. İsviçre'de yayın yapan Pazar gazetesi Le Matin Dimanche'a konuşan ve Alman Welt gazetesinde de eş zamanlı yayınlanan bir röportaj vermiş Gülen. Birçok konuda açıklama yapmış ama benim en çok ilgimi çeken Kürt meselesiyle ilgili söyledikleri. Çünkü FETÖ lideri terörist başı Gülen bariz yalan konuşmuş. Gazeteci sormuş, eğer sizi doğru anladıysak görüş farklılıklarınızın temeli Kürt meselesinde yatıyor. Gülen de cevaplamış, Erdoğan benimle aynı dünya görüşünü paylaşmıyor. Eski Cumhurbaşkanı Turgut Özal başbakan olduğu dönemde bu sorunu hükümetine Kürt, sosyal demokrat ve farklı siyasi kesimlerden bakanları dahil ederek kısmen çözmüştü. Ben daha çok özgürlüklerin sağlanması gerektiğini ve Kürtçenin okullarda serbest bırakılmasının doğru olduğunu düşünüyorum. Bunun için daha çok merkezden yönetilmeyen bir devlete ihtiyaç var. Eğer bir gün bir reform olacaksa vatandaşlara daha çok özgürlük sağlayan Amerika Birleşik Devletleri Anayasası'nı baz almayı önerirdim. Birinci yalan şu. Arkadaş siz iki bin dokuz iki bin on üç arası tam on bin K C K'lıyı tutukladınız. Önüne geleni P K K'lıymış gibi içeri attınız. Çözüm sürecini bitirmek için İmralı tutanaklarını yayınladınız. Dağdaki çobanı bile P K K'lı diye aldınız. FETÖ, Kürt düşmanı bir harekettir. yedi Şubat'ta MİT mensuplarından bazılarını P K K'lı diye bomba patlatıyorlar diye aldınız. Saçma sapan gerekçelerle MİT'i ele geçirmek için K C K üzerinden kumpas kurdunuz. Fethullah Gülen hala bariz yalan konuşuyor. Türkiye'de bir Kürt vatandaşlarımıza sorun bakalım. FETÖ hakkında olumlu mu konuşacaklar? Kürtçe konusunda zaten gereken özgürlük sağlandı. Onu da Başkan Erdoğan ve AK Parti hükümeti yaptı. Kimsede bu konuda şüphe yok. Ayrıca Fethullah Gülen kim ki onun Kürt meselesi konusunda bir fikri olsun? Seçilmiş bir siyasi figür mü? Değil. Aksine iki yüz elli bir insanımızı katletmiş bir katil o. Kürt düşmanlığı da cabası. Gülen'in yalanları bunlarla sınırlı değil. Gazeteci soruyor. Sizin özgürlükle alakalı karşı konsept tasarınız nedir? Erdoğan, kadınların yerinin mutfak olduğunu düşünüyor. Bu da sizin aranızın açılmasına sebep olan konulardan biri mi? Gülen cevaplamış. Gülen cevaplamış. Ben şahsen ataerkil bir modelden yana değilim. Zira bu İslamiyet'in tarihteki başlangıçlarına göre bir geri adımdır. Kadınların toplumun her yerinde dahil olabilmeleri lazımdır. Bir kadın hakime veya pilot olmak istiyorsa kendisini hiçbir şeyin tutmaması gerekir. Kadın konusunda FETÖ nasıl ileride olabiliyor? Biri bana göstersin FETÖ'nün hangi büyük yapısında kadın yönetici vardı? Hangi kritik kararlarda kadınlar da fikir beyan edebiliyordu? Bilen biri gelsin. Kadınlar pilot ya da hakim olabiliyorlar. Başörtülü kadınlarsa on beş Temmuz'dan sonra pilot ve hakim olabilme imkanına kavuştu. Yani AK Parti sayesinde oldu bu. Aynen Kürtçe televizyon ve yayınların serbest olması gibi.
Fethullah Gülen dış politika konusunda da bir şeyler gevelemiş. Hareketleri kaldığı yerden hizmetlere devam edecekmiş. Aynı nakarat, aynı aynı, yarısı bayat, aynı nakarat diyor ya şarkıda. Gülen'in yaptığı da bu. Arkadaş, FETÖ'den bir kişi çıkıp biz yanlış yaptık demiyor. K C K davasında, diğer birçok kumpas davasında her şeyi batıran sizsiniz. Bir öz eleştiri yapan yok, tövbe eden yok. FETÖ milletin vicdanında mahkum oldu. Artık hangi iktidar gelirse gelsin var olamaz. Devran değişecek laflarına alttan inanan varsa da hepsine yazık. Zaten devran döndüğü için FETÖ bitti. Fethullah Gülen'in yalanları devam ediyor.